Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir masa oyunuyla karşınızdayız. Bugünkü oyunumuzda beş tane topumuz var. Karşımızda bardakların üzerinde puanlar var. Bardaklara pipetimizle üfleyerek topu bardağa sokmaya çalışacağız.
Ama ben sokamıyorum.
Ve en çok puan yapan kazanır. Bu sefer oyunlarımızda şöyle bir şey deniyoruz. Cezalı bir sistem geliştirdik. Şampiyon kadehimizin içinde sirkeli su var.
Sirkeli su bile değil. Sirke var direkt.
Ay doğru diyorsun, evet. Direkt sirke koyduk, şimdi hatırladım.
Bu oyunu kazanmam lazım çünkü sirkenin tadından nefret ediyorum.
Ee, şöyle yapacağız. üçe de oynayacağız. En fazla puanı kazanan sirke, sirkeyi içmez.
Toplar orada kaldı. <laughs>
En fazla puanı kazanan sirkeyi içmez. Burada puan tablomuz da var. Puan tablomuzu tutacağız.
Ben toplarımızı topluyorum arkadaşlar şu an.
Tamam. Bu kalemimiz. O zaman başlayalım. İlk kim başlasın?
Ee, yazı tura atalım diyeceğim. Olmayacak. Şöyle yapalım.
Hı.
Sen bir top al, ben bir top alayım. Üfleyeyim, en yüksek yapan kaz başlasın.
Aynı olursa, eşit olursa.
Ona da o zaman önce sokan kazanırdır.
Tamam o zaman.
Bir, iki, üç, beş.
<laughs>
Ben başlıyorum.
Sen başlıyorsun.
Merhaba arkadaşlar. Oyuna ben başlıyorum. Çünkü ben profesyonel bir insanım bu konuda. Topu buraya koyuyorum arkadaşlar.
<laughs> Dın dın dın.
Sıfır.
Tamam mı? beş. otuz. Dın dın dın. Hay yanar.
Hayır, yanmaz.
İyi tamam. Yandı.
Yandı.
Demiştim.
Son top. Hoş geldin kızım.
Kızım bir çekil de hani.
Hadi gel. Al.
Hadi kızım. Gel.
Ayağım ağrıdı kızım.
Tedi gel. Al. Kızım gel hadi. Aa, kuyruğuna geldi. Tediş. <laughs> Niye inat ettin yavrum? Gel bakalım. Gel bakalım fıstığım gel. Dur. Dur dur. Ha, hadi. Son iki top değil mi?
Son topu.
Aa, son top mu? Tamam. Şu an otuz puanım var.
Evet.
Evet. otuz beş.
Ben otuz beş puan yaptım. İnşallah Kerem beş puan yapar.
<laughs> Hadi bakalım.
Buraya otuz beş yazdım.
Tamam. Başlıyorum. Hoppala.
Sıfır.
Yapma. Bari ona gir. Ee, hakem ne diyorsun burada?
At bakalım, belki sektirip sokacaksın.
Ya. Ya tamam, orada kal.
Kalacak.
Tedi şuna bir pat atsana.
Hayır, Teddy'nin dokunduğu hiçbir topu sayma. yirmi beş.
<laughs> Çok iyi ya. Çok hızlı geldi. Bari otuz beş miydin sen?
Hı. on puan yapmam lazım. Evet. otuz. bir sıfır ben kazanıyorum arkadaşlar.
yirmi beş. yirmi beşinci yirmi beş numaralı barda numaralı yalnız.
yirmi beş puan.
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. otuz beş.
otuz beş. kırk. Üfleyebilirdin.
Durmasını bakmaya
Wow.
doksan puan.
Güzel.
doksan puan. Ben kazandım. yirmi beş. beş topunu onun, oraya yirmi beşe soksan zaten yüz yirmi beş ediyor.
Evet. elli. İkinci sete iyi başladık. yüz.
yüz. yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş. Kazandım zaten.
Devam.
Ha, totalini yapıyoruz değil mi? Doğru.
yüz otuz.
yüz otuz.
Kerem yüz otuz yaptı arkadaşlar. Hiç memnun değilim buna.
Şu an toplam yüz altmış puanım var. Senin dokuz. on iki beş.
yüz yirmi beş.
on iki beş puanım var senin.
yüz yirmi beş puanım var.
yüz yirmi beş, yüz otuz. yüz altmış. elli yaparsın. Toplam.
Bari sıfıra gitmesin
Evet.
Hasbinallah ve yirmi.
Ben elli yaparsın demiştim ama.
yirmi beş.
İyi, iyi, iyi.
otuz. Yoruldum arkadaşlar.
Kaç yaparım sence?
beş.
Hı hı. O zaman iyi bak beşe. <laughs> Baktın mı?
Baktım, attım. Tebrikler.
Şimdi elliye iyi bak. Tedi bir pati yap yavrum.
Canım benim ya.
otuz.
Ne alaka lan?
kırk.
Dur daha bitmedi. Ben pas, pes edene kadar. Ah be.
Ettin mi?
Kaçmış?
kırk.
Bence
Kaç yaparım?
bir beşim var.
Sen istersin de ben beş yapmazdım Utkucuğum.
Tamam, şimdi yine bir beşim var. Bence faul, şey out. otuz.
Havada bir ağzımla yakalayasım geliyor topu.
Wow, seksen.
Şunu al da Tedi oynamasın diye.
Tamam. Şu an seksen. seksen beş. Topu bardağa sokunca gelen ding sesi çok güzel değil mi?
Hı hı.
Duydun mu? <laughs>
Çok rahatsız edicisin.
Çok iyi ya.
Hadi onu da elliye sok. yüz. Onu da elliye sok.
Şimdi dın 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 sesi gelecek. Aha! Ne istersem oluyor. Bence beş. yüz elli.
yüz elli.
Aşkım bence sen şimdiden iç sirkeli suyu.
Ben şimdiden başlayayım şimdi önce. Mental sağlığım için.
Ah. Yani aramızda yüz on beş sayı var.
yüz on beş sayı var arkadaşlar. Yani şöyle, Kerem hiçbir yere atamayacak. Ben iki tane elli, e, bir tane de yirmi beş atacağım ki rahatlayayım.
Tamam. Bu el istersen ben başlayayım mı?
Hadi başla. yirmi beş,
elli.
elli,
elli beş.
elli beş, seksen, yüz otuz.
<laughs> Ve senin için tamam. Bir seferlik olmak üzere yirmi beşi de elli sayacağım. Sadece bir. Hayda. Yapma. elli beş. iki yüz elli sayı. elli beş. altmış.
Kaldı orada.
Dın, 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 dın. Ne oldu?
Ben sirke içmek istemiyorum.
Aşkım o kadar cezalı oyun oynayalım dedik. Kabul ettin. Hayır, o yok. Hayır. Tamam. Senin için ben içerim.
Hayır. Ceza benimse ben.
O zaman çek cezanı.
Kaderimse.
Peste, peste kazanmayı biliyordum. Bir önceki videomuzda FIFA oynadık. üç maç attık. Üçünü de Aybüke kazandı hiç acımadan. Ben şimdi cezada acır mıyım hiç? İç aşkım. Sirkeli su iç.
Su yok onun içinde.
Tüküreyim mi?
<laughs>
<laughs>
Bundan keyif mi alıyorsun?
Lütfen iç. Sirke. Sirkeli su dediğime bakmayın. Saf sirke. Bardağı nasıl koyduğumu da videosunu da çektim, şimdi izleteceğim. Öyle yaparsan içemezsin. Bence bence lökür lökür iç. Bir saniye dur. Kamerayı bir dakika bir dakika. Dur bir saniye, kamerayı ayarlayayım. Evet. İçtin mi? Yapıştır. Evet be. Üy. İyi misin? Ne düşünüyorsun?
Hayatta tutan beni bu şu an.
Oo, ceza olmadı ki bu. O zaman bak bir şey söyleyeceğim.
Buralarım yanıyor.
İzleyenler Aybüke böyle e, cezasını ödüle çevirdi. Öyle bir fikir verin ki cezasını ödüle çeviremesin.
Ben cezayı yaptım, bitti.
Hayır.
Bitti.
Neyse, ne diyoruz? Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.
Ben yorum da istiyorum. Hatta e, zaten iki üç haftada bir masa oyunu çekiyoruz. Sonraki masa oyunu ne olsun bize bir fikir verin. Biz de onu yapmaya çalışalım. Görüşürüz dostlar.
Çek elini.
Aşkım bence bu cezayı kameralar da görmeli. Elma sirkesi. Bardağa koy. Oh, kayıt altına alalım da şey. Cezamız bu. Hadi bakalım.
İğrenç.
Audio Jungle.